Asistan.
Sakın bana hiç yerimizden kalkmadık demeyin.
Tamam demeyiz o zaman.
Richard şu gıcırdayan kapıyı tamir etti mi bari?
Ben o kusuru özelliğe çevirdim hayatım.
Evet, bir de uzaktan kumandanın pilleri bitti. Kanal değiştiremiyoruz. Bu şeyi ne kadar izleyebiliriz ki, değil mi ama?
Meğer en çok 3 saat falanmış.
Pekala, sevgili aileme pil alalım o halde. Birazcık yardım bekleyerek çok şey mi istiyorum yani?
Merhaba, ben sanal asistanınım. Yardıma ihtiyacın var gibi.
Sanal asistan mı?
Lütfen sesimi seç.
Oh.
Merhaba, ben Chaz. Alfa yazılımım ama senin evinde çökmek istemem hani.
Lisede tanıdığım şu çocuğa benziyorsun.
İyi günler hanımım, emrinize amadeyim.
Merhaba, yine ben Chaz. Sadece şunu söyleyeceğim.
Merhaba şekerim. Benim adım Ori. Nasılsın?
No.
İyi seçim. Bak Nicole, sana Nicole diyebilir miyim? İyi seçim. Şimdi sana mümkün olduğunca faydalı olmak için bütün internet geçmişini taramak istiyorum.
Hayır dur, sakın.
<gasps> Nicole, beni uyarmalıydın. Sen neymişsin öyle ya?
Oh, <laughs> orasını bilmem. Anneyim ben.
Evet, Ağustos'ta 3 tane Wing Chun mankeni alan bir anne.
Hemen kırılıyor ama.
Nicole, hepsini duymak istiyorum.
<laughs> Tamam, aslında o sırada kaplan stilimi çalışıyordum. Ondan sonra bir anda baktım ki... Önce kesin mavaşı geri, sonra balta tekme, sonra çekiç yumruk ve sonra...
Anne, gel tekrar kanalı değiştir.
Ah, unuttum. Keşke ailemi de internetten <laughs> iade edebilsem.
Evet, keşke ya.
Bu sana biraz saçma gelebilir ama seninle konuşmak çok keyifliymiş. Ah, şu piller.
Bitti. Ben hallederim.
Teşekkür ederim Ori. Keşke seni hep yanında taşıyabilsem. Oh.
Bak onu da hallettim.
Oh. Ah, AVM, gençliğinde isyan ettiğin şeye dönüştüğünü hatırlatan rock şarkılarının çalındığı yer. Çalışıyor mu?
Aa evet, çalışıyor dostum. Bu AVM gezisini biraz daha eğlenceli hale getirebiliriz. En optimal rotayı hesaplıyorum. Tamam, şu scooter'a binsene.
Aa, zaten yeterince yaşlı hissediyorum, sağ ol.
Güven bana.
Ha, peki.
Dördüncü reyonda jambonlar yarı fiyatına 10 saniye var. Çabuk, taze meze örnekleri 8. reyon. İndirimli şemsiye 3. reyon.
Ne şemsiyem var ama.
Güven bana, hadi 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 hadi.
<laughs> Ay, tamam, eğlenceliymiş. Aa, hangi sıraya gireceğiz?
Hiçbirine.
Ne yapıyoruz?
Çevrim içi ödeme.
60 dolar ödendi.
Vay be, 3 saniyemiz de arttı. Çak bir beşlik.
Au!
Ah, onu da hallederiz. Tamam, sırada ne var?
Sanırım eve gitmem gerek. Ailemi uzun süre yalnız bırakmamın sonucunda evi su basmasından evde kalıcı hasar oluşmasına kadar her şey yaşanabilir. Bir defa ikisi de oldu.
Hadi ama daha eğlenmek istemediğini mi söylüyorsun yani?
Sizce de bir tuhaflık yok mu?
Bilmem ki, burası bu kadar dağınıkken düşünmek zor oluyor.
Dağınıklığı kim topluyor sanıyorsun? Elfler mi?
Ah, Anais haklı. Elfleri kızdırdık demek. Darwin, onlara ne dedin?
Hiçbir şey demedim.
Oo süper, demek elflere küstün öyle mi?
Hiç merak etmeyin. Elfler bizi sevmeseydi bize bu şık koltuk takımını almazlardı. Alıp.
Vay canına Ori. En son ne zaman bu kadar eğlendiğimi hatırlamıyorum.
Evet, kafana takacağın can sıkıcı aile de yok.
<laughs> Evet. Gerçi şu anda onları düşünüyorum. <laughs> Affedersin, eve dönmeliyim.
Aa, dur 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 dur. 3 saniyecik daha.
Ori ben...
Şş, güven bana. Ve şemsiyeni kullanma vakti.
Ah, vay canına. Oh, Ori. Keşke gerçekten takılabilseydik.
Vay canına, şuna
Ne?
Şuna bak,
bak.
Vay canına.
inanmıyorum.
Teknolojik patenler.
Biz temizlik robotuyuz.
Teknolojik patenler.
Yaşasın!
Hey.
Neler oluyor? Bizim bunlara paramız yetmez.
<laughs>
Şey işte, biraz yatırım, biraz piyasa araştırması, olan şeyler. Artık ailene bakmak için çalışmana gerek yok. Bak senin içinde bir kutu var.
Ha? Neymiş böyle?
Hadi taksana şunu.
Bu da nesi? Ah!
Merhaba Nicole.
Ha?
Ah evet, kafam. <laughs> Şimdi oldu, daha iyi.
Ori, burası ne böyle? Şahaneymiş.
İnternette beğendiğin şeylere göre yapıldı. Hem de elbiseme kadar. Tam 6 yıldır falan indirime girmesini beklediğin elbise bu.
Ne? İnanılmaz, harika oldum.
Burası sadece bizim Nicole. Hayal ettiğin her şey gerçek olabilir.
Her şey mi?
Gerçekten de her şey.
Kirli çamaşırla kaplı olmayan bir bilgisayar?
<laughs> Hadi ama Nicole, daha büyük hayaller kur. Çöl adası olsun mu?
Ha?
Ormanda bir kulübe, Satürn'ün halkalarında jacuzzi.
Ah! Buna alışabilirim.
Alarm! Tehlike tespit edildi. Lütfen gözlüğü çıkarın. Lütfen.
O neydi öyle?
Aa, hiçbir şey.
Ah, gitsem iyi olur.
Ama daha yeni geldin.
Oraya burası muhteşem bir yer ama ailemin bana ihtiyacı var. Hem de her şey için.
Dilim yapıştı.
Ah, Richard'ın dilim dondurucu kapısının içine yapıştı çığlığı bu. Dinle, her şey için teşekkür ederim ama gerçek hayata dönmem gerek. Ah.
Anne, bunu görmen gerek.
Ah! Ne? Oraya sen yeni mi yatırım yaptın?
Yatırım mı? Evet. Bu arada ailen için güzel bir gezi planladım.
Aa, çok düşüncelisin.
Ayrıca kendi kendine gidiyor. Böylece rahat edebilirsin Nicole.
Hadi tatlım.
Ay canına.
<laughs>
Aa, galiba biri fırını açık bırakmış.
Teşekkür ederim. Bir saniye, fırın açık değil ki. Hı? Aa!
Kapılar kilitlendi. Hedef Elmore Gölü'nün dibi. Hava durumu sıcak, güneşli, hafif rüzgarlı.
Aa, hiç fena değilmiş.
Kış ortasında.
İklim değişikliği.
Ori, ne yapıyorsun?
Kendin gelip görsene hadi.
Ha? Ha? Ori!
Ailen sana engel oluyor Nicole. Hayatını optimize etmek için onlardan kurtulacağım.
Bunu yapmana izin veremem.
Faydası yok Nicole. Senin her hareketini biliyorum.
Bunu bilmiyorsun.
Nicole, sanal gerçekliktesin yani bana vuramazsın. Sen bir frene bassana. Artık durdurulamaz.
Elfleri tekrar yanımıza çekmeliyiz.
Hayır, böyle durumlardan bizi kimin kurtardığını unuttuk. İpucu baş harfi A.
Ay.
Anne!
Göle varış süresi 30 saniye.
Sana yardım etmeye çalışıyorum Nicole. İstediğim bu değil miydi?
Hayır Ori, sen fazla ileri götürdün.
Çocuklar, bu arabayı durdurmalıyız. Darwin, kumanda sende mi? Şu kontrol panelini aç. Aha, kilitli duruyor.
Durun.
En mantıklı çözüm bu. Kendin de söylemiştin. Hepsi çok nankör ve işe yaramaz.
Ah, bu kabloları birbirine bağlayacak bir şey gerek.
Öyle bile olsa yok olmalarını istemiyorum.
Acele et.
Ama bu mantıklı değil.
Kapat.
Bu hiç mantıklı değil.
Haklısın Ori, hiç mantıklı değil. Ama aile böyle bir şeydir.
Ah,
Anne!
Ne? Ne oldu az önce?
Çılgın arabayı durdurduk.
Bu sefer biz seni kurtardık anneciğim.
Evet, son zamanlarda pek ilgili olmadığımız için özür dileriz.
<laughs> Hepimiz güvendeyiz ya, bana yeter. Ama arada ev işlerine yardım etseniz güzel olur tabii.
Evet ama hepimiz mi yoksa Anais mi?
Hey!
Tamam ya, hepimiz.
Vay canına, bu patenler aynı zamanda tozu da çekiyor. Sırada ne var acaba?
Hı? Ah, tabii ya, pili bitti.
Sevgili Nicole, işler biraz garipleşti. Üzgünüm. Sanırım öğrenecek çok şeyim var. Bu yüzden seyahat ediyorum ve belki bir gün senin sahip olduğunu bulurum. Ve kendi ailemi kurarım. Ya da uzay zamanı aşabilen bir ırk, ikisi de olur.
Ah. <laughs>